Merhaba, ben Ümmü Gülsüm. İkinci sınıfa gidiyorum. Bu projeden olmaktan çok mutluyum.
Merhaba, benim adım İbrahim. İkinci sınıfa gidiyorum. Bu projede olmaktan çok mutluyum.
Merhaba, benim adım İkra. İkinci sınıfa gidiyorum. Bu projede olmaktan çok mutluyum.
Ben Uras Kaan Çakır'ım. İkinci sınıfa gidiyorum. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Ben Muhammed Ali, ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu projeye katıldığım için çok memnunum.
Merhaba, ben Zeynep Hipakaya, ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu projede olmaktan çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Nisanur Erdoğan. 2E sınıfına gidiyorum. Bu projeye katıldığımdan çok memnunum.
Benim adım Muhammed Emin. İkinci sınıfa gidiyorum. Bu projeye katıldığım için çok memnunum.
Benim adım Nur Esna. İkinci sınıfa gidiyorum. Bu projede olmaktan çok mutluyum.
Merhaba, ben Emir Arda. İkinci sınıfa gidiyorum. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum.
Yusuf, ikinci sınıfa gidiyorum. Bu projede olmaktan mutluyum.
Benim adım Azra Melek Tatlı. İkinci sınıfa gidiyorum. Bu projede olmaktan çok mutluyum.
Selam, ben 2 sınıfından Erdem ve etkinlik çok eğlenceli.
Yusuf Kaya, 2 sınıfım. Bu projede olmaktan mutluluk duyuyorum.
Merhaba, ben Günbatı. İkinci sınıfa gidiyorum ve bu projeye katılmaktan çok memnunum.
Merhaba, ben Salih Kılıç. 2 sınıfa gidiyorum. Bu projede bulunduğum için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Elif Erva. İkinci sınıfa gidiyorum. Bu projede olmaktan çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Zeynep Azra. İkinci sınıfa gidiyorum. Bu projede olmaktan çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Elif Buğlem. İkinci sınıfa gidiyorum. Bu projede olmaktan çok mutluyum. Merhaba, benim adım Hatice Irmak. İkinci sınıftayım. Bu projede yer almaktan çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Hazal Zeynep. İkinci sınıfa gidiyorum. Bu projede yer almaktan çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Çağrı. İkinci sınıfa gidiyorum. Bu projeye katılmaktan dolayı mutluluk duyuyorum.
Merhaba, benim adım Betül. İkinci sınıfa gidiyorum. Bu projede yer almaktan çok mutluyum.
Merhaba, ben İkrası. 2E sınıfında okuyorum. Bu projede olmaktan çok mutluyum.